Blue Bead ekranından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Planet Crafter'da kaldığımız yerden devam ediyorum. En son videodan sonra şuraya iki tane dolap yapmıştım. Bazı malzemeleri oraya yerleştirdim. Ve buraya magnezyum yaptım. Buraya kobalt yaptım. Gerisi zaten bildiğiniz gibi. Şurada şeyler var, kumaşlar var. Şurada da o özel topladığımız şeyleri koydum. Diğer yerlerden ayırdım. Buraları düzenlemek lazım. Aslında şunların hepsini e, yıkıp şunlardan yaparsak eğer, e, hani bu bölümde şu, şunu yapmak istiyorum. E, son bölümlerde çok fazla keşife gittik. E, evet, ben keşif yapmak istiyorum. Gene şu e, bölgeye gitmek istiyorum. Veya şu bölgeye gitmek istiyorum. Şu bölgenin arkalarına gitmek istiyorum. Ve şu bölgenin de şuradan gidip sol taraftan böyle ilerlemek istiyorum. Aslında bunları yapmak istiyorum. Tekrar buralara tekrar geri gitmek istiyorum. Fakat şöyle bir durum var. E, biz bunları yaparken aslında e, bu süreç birazcık geri kaldı gibi geldi bana. Ve bu süreci hızlandırmak istiyorum. Oraları nasıl olsa yaparız. E, elimize malzemeler var. Bu arada yağmur e, aşamasında artık sonlarına gelmişiz. Artık e, su elde edeceğiz. Yani su tutmaya başlayacak gezegenimiz. E, yaklaşık işte yüzde doksanları geçti. Herhalde e, bu bölümün sonuna doğru su tutmalar başlayacak. Ama ben burayı biraz hızlandırmak istiyorum. Çünkü e, yani artık e, biyokütleye geçtik. Biliyorsunuz biyokütleyle artık bitkiler yetiştirmeye başladık. Böcekler ve hayvanlar yetiştirmeye başlamadık henüz. Bunları yapmamız lazım. Şurada bitkileri görebiliyorsunuz. Bakın şurada e, çim makinemiz vardı. Ben buraya çim koydum ve bakın çimlendirme çalışmamız başladı. Şimdi bunu arttıracağız arkadaşlar. Bakın e, bunun aynısından bir tane daha yapabiliriz. Şu bölgeye yapabiliriz. Böyle böyle e, büyüyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca e, eksikleri hemen yapayım. Mesela ne, ne yapmamız lazım? E, şimdi biyokubbe e, yapmamız lazım. Biyo, e, daha doğrusu aslında biyoloji laboratuvarı yapabiliriz. Bak iki tane süper, üç tane süper alaşım lazımmış. Hmm. E, burada biyolojik tariflerin üretilmesini sağlayacak. Bu lazım. Bundan bir tane yapmamız lazım. Hatta şunun arkasına koyarız. E, şunun o ikisi ya yine oluyor muydu? Emin değilim ama eğer olmuyorsa şunun arkasına yaparız. Aslında çok karışık oldu. Biraz daha böyle düzenli yapmak lazımdı. E, ilerleyen dakikalarda yaparız. Bu arada şeye bakayım. Ne kadar bir şeyimiz var? Yaklaşık yirmi beş. Şimdi bu sıcaklık, şunları e, bir büyütelim arkadaşlar ya. Yani e, şu K birden K ikiye çıkartalım. Şimdi bize ne lazım? E, bir tane iridium farkı var. E, bir tane alüminyumu var. Evet. E, silikonu, silikonu veriyor. Titanyum lazım. Yani titanyum, e, titanyum, alüminyum, iridium. Tamam. Titanyum, alüminyum, iridium. dört tane şurada, e, bir saniye. Şurada dört tane titanyum alayım. üç tane aldım. O zaman üç tane alüminyum alayım. üç tane titanyum, üç tane alüminyum. E, bir de e, İridyum lazım. İridyum da zaten bunun arkasında. üç tane de ondan alayım. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi ben e, o zaman üç tane yıkıp bundan yapabileceğim. Şununla başlayalım. Tamam. Bunun yerine hemen şundan yapalım. Şöyle yok, yapamadık. Şunu da e, kırayım. O değil, şu. Tamam. Şunu şöyle değil de şöyle yanlamasına dur. Şöyle yanlamasına şey yaparsak yerden tasarruf. Şunu da yıkıp şundan yapabilirsek çok yer kaplamaz herhalde. Yer kaplıyor aslında. Daha da geri gitmiyor. Şuraya giriyor. Ne yaptık? Bir tane buraya, bir tane buraya mı yaptık? İki tane mi yaptık? Bir tane daha yapabiliriz. Ee, ama biz bunda üç tane kırdık. O zaman şuraya bir tane yerleştireyim. Tamam. Üç tane yerleştirdim. Elimizde malzeme yok değil mi? Tamam. Şimdi şu elektriği bir kontrol edelim. Ne durumdayız? on yedi. Aslında yapılabilir. Bunu peki e, bir büyüğe nasıl çevirebilirim? Ha, iridium çubuğu lazım. Aslında yapabiliriz. Bir şey diyeyim mi size? İridium çubuğu var. Yani yapabiliriz iridium çubuğu. O zaman şu e, iridium topladığımız yer vardı ya. Oraya gidip bize yani kaç tane, on sekiz tane falan toplasak iki tane iridium çubuğu yaparız. İki tane iridium çubuğuyla e, alüminyum da var. Tamam, halledeceğiz. O zaman bize on sekiz tane iridium lazım. Eğer on tane falan toplayabiliyorsak da sekiz taneyi dışarıdan toplarız. Yani kendi depomuzdan alırız. Yapacak bir şey yok ona. Ee, hem de şurayı test etmiş oluruz. Bakalım burası nasıl fullendi. Evet. Kaç tane geldi? bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane geldi. Tamam. Şu an dört tane de boşluğumuz var. sekiz tane. Tamam. Ee, şu yukarı bakabilirim. Şu an nasıl olsa e, oksijenimiz yeterli. Heh. O alüminyum çıktı burada. Şansa istesek bulamayız. Hemen şuradan iridium bir. Alüminyum. Dur, şunları toplamayacağız. iki, üç, dört. Yani on sekiz dedik. E, aslında e, on iki oldu. Geri kalanını da kendimiz halledeceğiz artık. Bu ne? Silikon. Tamam. Şuradan düşersek herhalde ölmeyiz. Tamam.
Şimdi buradan gidelim. Ee, hemen çubuklarımızı yapalım. Daha sonra o makineyi büyütelim çünkü çok yer kapladığı için aslında onu yukarı da koyabiliriz ya. Yukarı koymayı denesek mi acaba? Gerçi yukarısını sadece elektriğe harcayalım. Bak buralar hep boş. Şu makineden bir tane buraya, bir tane buraya yaparsam o zaman burayı komple çimlendirmiş oluruz. Bak onu da deneyelim. Mesela şundan bak daha fazla yapıyor olmamız lazım. İçerisini boşaltmamız lazım. İçerisi çok kalabalık. Şimdi ee, şuraya bir gelelim. Tamam mı? Şimdi buraya bir hepsini çıkartalım, tamam mı? Sadece iridyumları alalım. Burayı toplarız sonra. İridyumları aldım. Kaç tane var? E, on iki tane var dedim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yani iki tane bundan yaptım. Şimdi iki tane çubuktan yaptıysam iki tane alüminyum alacağım. Alüminyumu öbür taraftan alalım. Orada alüminyumumuz çok. Nerede? Şurada. Pıt pıt. İki tane de burada alüminyumumu aldım. O zaman iki titanyum, iki tane de silikon lazım. İki tane silikonu aldım. Titanyum kaldı sadece. Bir tane buradan aldım. Titanyum lazım. Bir tane titanyum aldım. Yani şu an dört tane yapabiliriz. Hani bunları kırmadan yapabiliriz. Ama bunları da kırmamız lazım ki ee, bu ne kadar yer kaplıyor? Ee, şey yapıyor. on yedi buçuk. Bizim ne kadar elektriğimiz var? on yedi buçuktan daha şey. O zaman şöyle yapalım. Dur. Biraz karışık olacak ama şurayı bir alayını bir boşaltalım. Tamam mı? Bunu da al. Burayı da al. Al abi. Burayı sıfırdan yapalım. Evet, sığmadı. <laughs> Mecbur. Şimdi böyle bir şey yapıyoruz. Dur. Ee, şunu. Aa, bunun üstüne yapamıyor muyuz? Dur. Oo, bu kötü oldu. Şimdi ben buraya koyacağım ama dur bakayım. Kobalt şuraya koyayım. Tamam mı? Şöyle burayı bir al. Tamam. Nereye gitti ya? Ha, şuraya mı koyduk? Tamam. Şu an bundan yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Bir tane abicim sıfırdan bunu böyle yerleştirdim. Tamam mı? Şimdi e, şunları da al. Bir tane daha yapabiliyoruz herhalde. Değil mi? Yapabiliyoruz. Şunu da şöyle yanına yerleştirdim. Bir tane de buraya yerleştireceğiz. Ne oldu? Susuzluk. Hemen su dolduralım kendimize. Su dolduralım derken su içelim yani. Tamam. Aldım suyu. Şu an bir tane daha yapacağım ama o zaman bunu da yok etmemiz gerekecek.
Tamam. Ee, bunu da şuraya yaptım. Şu ikisini de aldım. Başka. Burayı da alalım. Aa, bitti. Ne kadarlık şey var? Aa, bitirdik zaten. Şeyimizi bitirdik. Kotamızı bitirdik. Buraya bir Buraya iki tane daha yaparım arkadaş. Ama ben e, o zaman şöyle bir şey. Bunları çıkardık ama e, o zaman güneş enerjisi yapalım. Bir saniye. Bizim şeyimizden şundan çıkartabiliyor muyuz? Uranyum çubuğu lazım. Bizim uranyum çubuğumuz yok. Uranyum çubuğumuz olmadığı için hmm, zaten süper alaşım da yapamayız. O zaman şundan iki üç tane yapalım. Dur bakayım. Ee, magnezyum, iki tane kobalt. Bir tane magnezyum al. Dur. Bunu şu an yapamıyorum. Buraya bıraksam bazı şeyleri. Şöyle bir bırak. Şu an eksik ne? Yine magnezyum, iki kobalt. Tamam. Magnezyum, iki tane magnezyum al. dört tane kobalt al. Kobaltı ne yaptık? Şuraya koyduk. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şu iridiumları şöyle bir koyalım. Şu an iki tane yapabiliyor muyuz? İki tane alüminyumum var mı? Var. En azından şu malzemelerle şuraya iki tane şundan yapayım. Tamam mı? Şöyle. E, ikinciyi yapmadım. Silikon lazım. Hemen bulayım bir tane silikon. Ee, silikon şurada var. Tamam. Oluyor değil mi şu an? Eksik yok. Tamam. Tamam, bunu buraya yerleştirdim. Harika. Ee, elektriğimiz şu an var. Şimdi tekrar malzemeleri tam düzenli yapmıştık da e, şimdi şey oldu, dur. Ne kadar kaldı? O kırk iki buçuk. Harika. Şimdi e, üstümde yer var. Bunu ama bir saniye. Şimdi bunu yapacağız ama bizim bu sefer iridium çubuğuna ihtiyacımız var. E bizim iridium çubuğumuz yok. Bunların hepsini şöyle geri aldığım zaman bile bir, iki, üç, dört. Burada dokuz tane var aslında, sekiz tane var. Bir iridium çubuğu çıkar bundan. E şimdi iridium çubuğum var. E o zaman ne eksik? Her şey tamam. E o zaman bunu kır abi. Buraya bir tane sığar mı? Sığmaz. E bunu yok et. Tamam. Dur. Ne oldu? Tabela geldi. Eyvallah. Şunu koydum. Şunu aldım. Bir tane şuraya yerleştireyim. Abi çok yer kapladı ya.
O zaman buradan geçemeyeceğiz. Neyse, buradan geçmeyiz. Öbür taraftan geçeriz. Burada dört tane oldu değil mi burası? Tamam. Ee, o zaman buraya bir tane daha koyabiliriz aslında. Ee, ama şeyim yok. Şu an durumum ne? Şu an bir tane daha alır mı? Ee, şöyle yapalım. Şu an benim elimde demir var mı? Demir var. Neyse, e, bunu bir sonraki ben e, şey videosuz yaparım. Bunlarla uğraştırmayalım şimdi. Şimdi başka ne yapabiliriz biz? Elimizde neler var? Şu yaşam köşesi yani güzel aslında orası ama şu an e, her nokta önemli olduğu için bunu yapmak istemiyorum. E, şundan yapılabilir. dört, dört titanyum, dört kobaltla üstü açabiliriz. E, neyse dur, o da bir kalsın. Şimdi şundan yaparsam ne olur? Bakayım. E, basınç az. Evet. O zaman basıncı arttıralım. Bu sekiz buçuk. O zaman bunu hemen arttırmamız lazım. Ama buraya değil şuraya yapacağım. Yok, buraya olmuyor. Tamam, şöyle yaptım. Ee, basıncı biraz arttırdık. Tamam, basınç çok güzel hızlandı. Bir tane daha yapabiliyor muyuz? Aslında yaparız. Peki şeyimiz yirmi. E, basınç da sekiz buçuk. E, yaparız. Bir tane şey lazım. Alüminyum lazım. E, şuradan bir alüminyumu al. E, yaparım hemen. Bir tane yapalım. Şuraya şöyle bir tane yaptım. E, tamam. Bayağı iyi oldu. Bakayım. Bak bu yüz otuza çıktı basınç. Bak bayağı hızlandı. E, elektrikle de alakalı sıkıntımız yok. E, gayet güzel gidiyor. E, peki ne arttırabiliriz? Başka ne yapabiliriz? E, şunlardan yaptık aslında bir sürü. Bu ne? Öğütme makinesi yapmayacağım. Geri dönüşüm makinesi bu ileride lazım olabilecek bir şey. Şimdi şöyle ne işimize yarayacak diyeceksiniz. Mesela şurada şöyle bakıyorsunuz. Burası iridium, tamam mı? Burasıyla burası komple ikisi de iridium doluyor, tamam mı? Bu sefer ne yapıyorsunuz? İridiumları böyle tutmak yerine gidiyorsunuz buradan çubuğa çeviriyorsunuz. Sonra burası böyle komple baştan başa çubuk oluyor, tamam mı? Sonra bir tane bir şey yapacaksınız. Mesela işte şu, şuna yapacaksınız. Atıyorum ya da başka bir şey. Diyor ki üç tane iridium lazım. Lan hepsini çubuğa çevirmişsiniz. Nasıl yapacaksınız? İşte o zaman bu geri dönüştürme makinesini kullanıyorsunuz. Geri, dön-, geri dönüştürücüyü.
O tekrar e, çubuğu iridyuma geri çeviriyor. Kayıpsız şekilde. Şimdi e, bizim fırlatma sahasına ihtiyacımız var. Yavaştan onu e, yapabiliriz. Yalnız elli beş enerji istiyor. Nasıl yapacağız bilmiyorum. üç tane süper alaşım diyor. E, üç tane süper alaşım diyor. Yiyecek yetiştiricisi. Tamam, bu yiyecek yetiştiricisi yapmak lazım ama e, şey demiştim değil mi ben? Şu bitki tüpünden yapabiliriz. Evet, bitki tüpü. E, o şey nerede? E, şu muydu? Çim dağıtıcı. Şundan yapalım mı? E, iki tane su şişesi. Al abi şuradan. Dört tane alalım. İki, iki tane yapalım. Hepsini al. Tamam. Tamam. Ee, su şişeleri tamam. İki magnezyum, iki alüminyum alacağız. İki magnezyum, iki alüminyum. Magnezyumlar burada. Şurada ekstra bir şey var mı? Yok. İki magnezyum, iki alüminyum. Yani. Buz. Dur bakayım şuradan, şuradan yapamıyoruz. Ee, alüminyumu aldım iki tane. Böylece bundan dört tane yapacağız. Lirma tohumu lazım sadece. O da zaten dolu. İki tane arka arka yapabilirim. Bir saniye. Bu e, on üç enerji harcayacak. Toplam yirmi altı enerji. Hı, yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Yaparım yapmasa da buraya patlatacak. Dur bakayım. Nasıl, boş mu? Değil. Abi şu kobaltları al. Kobaltları yerine bir koy. Dur oraya değil. Kobaltları bir yerine koy. Yiyecek seviyesi düşük. Tamam. Halledeceğiz orayı. Burada başka ne var? Burası böyle. Şimdilik bunu böyle bir koy. Tamam mı? Bana ee, bir tane şundan yapacağız. Demir, magnezyum, silikon. Hemen bulalım. Demir. Hatta iki tane yapalım. İki tane silikon. İki tane de magnezyum bulalım. Tamam. Demir, magnezyum, silikon. E, dört kobalt, iki alüminyum. dört kobalt. bir, iki, üç, dört. iki tane alüminyum bulacağız. İki tane de bundan. Tamam. Şimdi gidelim. Başka su çıktı mı? Çıktı. İç. Şuraya iki tane şundan yapacağız. Nereye çeviriyor ya? Böyle çevirmiyor. Şöyle çevir. Ha. Tamam. Bu olduğuna göre ben şu çim dağıtıcı yapabilirim demektir. Şuraya mı? Dur. Şuraya mı koyduk? Buraya koyduk. İki tane çim dağıtıcısı yapacağız. Dur tekrar kontrol edelim. Tamam, elli bir burası. Şimdi çim dağıtıcıyı şurada alalım. Bir tane şuraya yapacağız dedik. Dur, bu nereye kadar yer kaplıyor?
Tamam. Aa, tamam. Bir tanesini buraya yaptım. Bir tanesini de buraya yaptım. Tamam mı? İçine bir şey koymama gerek var mı? Yok. Güzel. Güzel. Bu yüzde yüz mü? Yüzde yüz. Tamam. Ee, güzel. Şimdi burayı da hızlandırdık. Başka e, enerjimiz azaldı ama güzel. Şimdi bak burası çatır çatır yükselmeye başladı. Çok güzel. Bu arada sıvı su tutmaya başladı artık. Ee, yüzde yüz olduğu zaman göl olacak. Artık e, sağda solda birikintiler göreceğiz arkadaşlar. Dünyalaştırma üç nokta kırk bir M T I'ye kadar yükseldi. Gay-, gayet güzel. Şimdi sırt çantası için mesela ne istiyor? beş istiyor. üç kırk iki daha var. Daha var. Bu ısıtıcı altmış üç diyor. Puf. Bu e, baya baya var. Burada yosun üretici var herhalde. Bu, bunun için şey lazım. Su lazım. Yani zaten şu an çıksa da yapamıyoruz. E, ki baya baya var. iki bin e, N K lazım. Bunun için de nükleer reaktör, zaten şu an nükleer reaktörün birincisini yapamıyoruz. İkinci yapamayacağız. Çünkü bize uranyum lazım. Uranyum çubukları da lazım. Yani uranyum çubuğu için dokuz tane uranyum lazım. O yüzden şu an bunu yapamıyoruz. Bu yüzden şu an bekleyeceğiz. Ama bundan yapabiliriz. Ee, bu arada cevher çıkartıcının ikisi çıkarttığımız zaman e, o e, opsiyum alabiliyoruz. Of, şimdi dur bir, sa- bir saniye. Hmm, o zaman e, bu yiyecek bölümüne bir gelin bakalım. Pıt pıt. Şunu al. Bunu da al. Tamam. Bizim bir tane laboratuvar yapmamız lazım. Ee, laboratuvar yapacağız. Şu iridiumları şuraya koyalım. Bunları kullanırız. Buraya da gelelim. Ah, buradan gidemiyoruz. Ha, laboratuvarı belki lazım olacaktır. Şimdi laboratuvar için şu e, biyokubbe şu değil mi? Biyokubbe bu. Tamam. Bu, burası biyokubbe. Güzel. Burası biyokütle kubbe. Tamam, aynı şey. Ee, biz o zaman şuna yapacağız. Biyoloji laboratuvarı iki opsiyum, e, üç tane süper alaşım yapabilir miyiz? Bizim süper alaşımımız var mı? Burada yok. Buraya zaten koymadım. üç tane süper alaşımımız yok. Süper alaşım için üç tane süper alaşım yapacağız. Süper alaşımı ne oldu? Ha, yiyecek yok. Tamam. Ee, üç tane süper alaşım. Yani üç kobalt, üç demir, üç magnezyum. üç e, demir, kobalt, magnezyum.
Ee, demir var. Magnezyum. Şurada magnezyumlar. üç oldu. üç tane kobalt dedim. Tamam. Demir, kobalt, magnezyum. Eyvallah. Silikon, titanyum, alüminyum. Silikon, titanyum, alüminyum. E, silikon var. Titanyum. Şimdi alüminyum. üç tane oldu. üç tane yaptım. Harika. Ee, bunları da koyalım. Buraya. Ee, başka ne lazım? Alüminyum lazım. Bir tane daha alüminyum ekstradan aldım. Ee, şimdi iki tane de bundan. Ee, osmiyum alacağız. Evet. Şu an yapabiliyoruz. Bir saniye. Elektrik. kırk. Uf. Yapsaydı patlamıştık. Yapsaydı patlamıştık. Şimdi benim elektrik <laughs> yapmam lazım. O ara geçici olarak buraya mı koyayım? Aynen, tam buraya koyabilirim. Şimdi elektrik için ne yapacaktık? Elektrik kırk. Bu yirmi yapacak. Burada yirmi, yirmi daha kırk olacak. Tamam. Bir tane yapsak yetiyor. Yani demir, magnezyum, silikon. Ee, şurada ekstra bir şey var mı? Demir, silikon. Ee, bunlar şey değil mi? Demir var zaten. Silikon da var. Demir. Ee, şey, magnezyum şuradaydı. Magnezyum, silikon dedim. Başka ee, kobalt. Başka alüminyum. Bir tane alüminyumum var. Bir tane de buradan alacağım. Aldım. Şu an iki tane yapıyor olmam lazım. Ha, bir tane yetiyor ama iki tane yapayım. Çünkü sürekli lazım oluyor, görüyorsunuz. Şöyle yaparsam ah, diğerine böyle yapabilirim. Şu aralardan pıtı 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 kaçtım. Tamam. Üzerinde bir şey var mı? Yok. Güzel. Elektriği altmış iki yaptık. Şuradakileri alalım. Tamam. Hemen şunu tıklayalım. Ve evet, buraya yapamıyoruz. Buraya yaptım. Aha. Nasıl? Harika. Güzel. Nasıl gözüküyor? Oo. Böyle. Ben bir arka yapacaktım. Arka yapılabilir mi?
Neyse böyle kalsın. Şimdi demir. Şurada bir sürü demir vardı. Ne yaptık o demirleri? Harcadık mı? Şöyle demiri aldık. Şu demirlerle şuraya altlık yapmak istiyorum. O değil. Şundan. Evet. Hah. E, bitti mi demir? Şurada bir demir var galiba. Yok. Şöyle yapalım. Ee, şu şeye gidelim. Oradakileri almış olursam. Hem orada iridium falan da çıktıysa onları da almış oluruz. Baya güzel. Güzel gözüküyor. İstediğim gibi büyümedi ama tam da kestirememiştim zaten. Onu ne bileyim, çok ee, estetik kaygılarım olabiliyor bazen. Şimdi burayı yine fulllemişiz. Tamam. Bu buz almayacağım buz. Varsa demir. Silikon. Varsa demir. Aha, var. Ee, şimdi gidelim o aşağıya oluşturalım. Geri kalanını da dolaba koyarız. Bak burası çimlenmeye başlamış. Öbür taraf aynı. Güzel. En son bir tane daha koyarız. Dörtlü yaparız oraya. Şurayı al. Tamam bak. Güzel oldu. En son bak. Şöyle de yapabiliriz. Başka demir kalmadı. Tamam. En azından çirkin durmasın. Bir tane daha koyarız oraya en son. Tamam. Şimdi buraları e, toplayacağız ki şey yapabilelim. İçeri geçire, geçebilelim. Bunları da almamız lazım. Dur bakayım. Bunları başka bir yere alacağız mecbur.
Ee, ben buraya bir düzenleme yapayım arkadaşlar isterseniz. Şunu falan da almam lazım zaten. Ee, tamam. Su. Su lazım. Ben burayı bir düzenleyeyim. Düzenledikten sonra e, tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Düzenleme kısmıyla sizi şey yapmayayım, meşgul etmeyeyim. E, kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, bir yetmiş yedi sıvı su. Bakalım geldiğimizde nasıl olacak. Güzel şeyler yapıyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.